YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür sağlığımıza duacıyım. Bugün e, harika bir börek yapacağım. Gerçekten şekli şahane, yapımı çok kolay. Dilerseniz hemen malzemelerimize başlayalım. Şöyle bir su bardağı ılık sütümüz. Şöyle bir çay bardağı ılık suyumuz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, bir yemek kaşığı toz şekerimiz, bir tane yumurtamız, bir tatlı kaşığı kuru mayamız, burada bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Mayamız çözüldükten sonra tuzumuzu ilave ediyoruz. Tuz mayayı söndürüyor değerli takipçilerim. O yüzden mayalı hamurlarda tuzumuzu sonradan ilave ediyoruz. İyice çırpıyoruz. Yoğurma işlemine geçiyoruz. Şöyle beş su bardağı unumuz var burada. Her zaman söylediğim gibi unumuzu azar azar ilave ediyoruz. Hemen tuzumuzu da ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuz ilave ettikten sonra yumuşak bir hamur elde edeceğiz. En son iki yemek kaşığı kalaraktan unumuzu dikkatli kullanalım. Unun kalitesinden, koyduğumuz malzemeden, yumurtamızın büyüklüğünden, küçüklüğünden bile unumuzun ölçüsü değişebilir. Açıklama kısmına malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz.
Şöyle beş bardak unumu hepsini döktüm ve yumuşak bir hamur elde edeceğiz. iki üç dakika yoğuracağım. Hamurumuzu iki üç dakika bu şekilde yoğurdum. Şöyle hemen etrafını toparlayacağım. Hemen tezgahımızın üzerine hamurumuzu alıyorum. Önce dört parçaya, sonra üçer parçaya ayıracağım. Yapımı gerçekten çok kolay. Sizi yormayacak gerçekten harika bir börek. Hemen bezelerimi yaptım. Şöyle servis tabağıma unumuzu serpelim. Hamurumuz yumuşak bir hamur. İnanın o kadar güzel açılacak ki ilk defa hamur açacak arkadaşlar. Kesinlikle bu böreği deneyebilirsiniz. Şöyle üç tanesini ayıralım. Hemen diğerlerinin üzerini kapatalım bir sofra beziyle. Hemen üç tane bezemi buraya ayırdım.
üç tane yufkamı birden açacağım. Yapımı gerçekten çok kolay. Çok pratik. İnanın çocuk oyuncağı. Bu böreği yapmak gerçekten çocuk oyuncağı. Şöyle hemen tatlı tabağı büyüklüğünde açalım. Hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki bak, lastik gibi. Şöyle hemen burada e, nişastam var. Şöyle birer tatlı kaşığı nişastamı ara katlarına seriyorum. üç kat yufkamızı birden, çok fazla bastırmayın merdaneyi. Şöyle alt üst edelim. Ağırlığını çok fazla vermeyin. Tekrardan alt üst edelim ki üç yufkamız da eşit şekilde açılsın. Merdaneyi bırakıyorum. Hafifçe un serpiyorum. Gördüğünüz gibi asla yapışma yok. üç yufkamız birden açılıyor. Burada sizlere bir hatırlatma yapacağım. Eğer abone değilseniz kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için beni desteklerseniz gerçekten çok mutlu edersiniz. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Instagram sayfamdan da bana destek olursanız gerçekten sevinirim. Şöyle bakın. Kesinlikle bu aşamada çok fazla bastırmayın.
Hemen şöyle, havalar sıcak olduğu için hamurumuz en ufak bir hatada hemen yapışıyor. O yüzden birazcık hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Bak görüyorsunuz, hemen şöyle iki yufkamı şöyle kenara kaldırıyorum. Hemen kenara kaldırdım iki yufkamı. Şöyle üçüncü yufkamı hemen bir defa daha açacağım. Tezgahımızdaki unları alalım. Şöyle bakın incecik. Hazır yufka almaya hiç gerek yok. Hemen şöyle kaşarımı unutmuşum. Burada haşlanmış patatesim var. Yarım kilo patates, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay bardağı zeytinyağı, birazcık tuz attım. Haşlarken de tuzunu atmıştım. O yüzden fazla tuz kullanmadım. Şöyle hemen patatesimizi tam ortasına bu şekilde seriyoruz. Burada rendelediğim kaşar peynirim var. Şöyle bu aşamada şöyle elimize toparlıyoruz uçlarını. Şu şekilde tekrardan altından toparlıyoruz. İnanın gerçekten çocuk oyuncağı. Günlerinize, çay saatlerinizde görüntüsü gerçekten muhteşem. Bakın. Altına toparlıyoruz uçlarını. Hemen tekrardan şöyle kenardaki yufkamdan bakın üçünü birden açtım. Hamur açmayı ilk defa deneyecek arkadaşlar kesinlikle hamurunu, kıvamını güzel yoğurmanız gerekiyor. Püf noktası sadece burada. Hamurunun kıvamı güzel olursa kesinlikle sonuç mükemmel oluyor. Bir de uzun süre yoğurun hamurunuzu. Şöyle hemen ortaya koyuyorum. Tekrar Şöyle şeklini şöyle avucumuzun içerisine toparlıyoruz. Şöyle bir defa kıvıracağım tam ortasından. Şu şekilde şöyle altına alıyorum. Bak. Böreğimizi yaptım. Şöyle hemen bir çay bardağı sıvı yağımızı üzerine bolca sürüyorum. Böreğimiz fırından çıktıktan sonra da elli gram e, tereyağı süreceğim üzerine. Piştiği anda fırından çıkartacağım. elli gram tereyağını üzerine süreceğim. Dilediğiniz zaman servis edebilirsiniz. İki tepside pişireceğim ben. Böyle on iki tane böreğimiz oldu. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek.
Hemen yüz seksen dereceye önceden ısıttığımız fırınımıza gönderiyorum böreklerimizi. Altı üstü güzelce pişinceye kadar pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıkar çıkmaz şöyle hemen tereyağı veya margarin hangisi varsa evinizde üzerini yağlayalım bu şekilde. Sonra dinlendirmeye bırakalım. Gerçekten çok güzel, bakın. Altı üstü. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Üzerini yağladım. Bakın. Hemen doku testine geçelim. Soğumasını bekleyemedik. Gerçekten çok güzel. Kat aralıkları muhteşem. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten harika. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.